Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kelime-i şehadet ve kelime-i tevhidde kendisine inandığımızı ifade ettiğimiz ve kendisine kulluk ettiğimiz Rabbimizi nasıl tanımalı, onu nasıl bilmeliyiz? Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'inde ne olduğunu ve ne olmadığını, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da hadisi şeriflerinde Allahü Teala ile ilgili bilgileri bizlere vermişlerdir. Bizler Rabbimizi, kendisine inandığımız, kulluk ettiğimiz Allah'ımızı bilmek istiyorsak Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi şeriflerinde verilen bilgiler doğrultusunda bizler Rabbimizi tanımalıyız. Kelime-i şehadette ve kelime-i tevhide inandığımız Rabbimiz kimdir? Sorulan bir soru üzerine Musa Aleyhisselam Rabbimizi şu lafızlarla tanıtıyor. Rabbü's semavati vel ardı ve ma beynehuma. O semavatın, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbidir. Rabbüküm ve Rabbu abaikumul evvelin. O sizin ve sizden öncekilerin Rabbidir. Rabbül meşriki vel mağribi ve ma beynehuma. O doğunun, batının ve her ikisi arasındakilerin Rabbidir. Yine İbrahim Aleyhisselam sorulan bir soru üzerine şöyle Rabbimizi tanıtıyor. Yuhyi ve yumit. O öldüren ve diriltendir. O ye'ti bişşemsi minel meşriki. O güneşi doğudan çıkarandır. Bir Müslüman olarak aslında Rabbimizi tanımak istiyorsak ki tanımalıyız. Bizler Allahü Teala'nın Esmaül Husnasını, 99 ismini en güzel bir şekilde öğrenme, onu bilme gayreti içerisinde olmalıyız. Allahü Teala bizim kalbimizde, gönlümüzdeki geçenleri bilir. Allahü Teala bizi yaratmıştır. Bizim nefsimizin kendimize fısıldadığını, içimizden geçenleri de bilir. Allahü Teala bize şah damarımızdan daha yakındır. Bizler zerre kadar bir iyilik veyahut da kötülük yapsak, onu taşların içerisine, semavata, yerin içerisine saklasak, biz biliyoruz ki yerleri ve gökleri yaratan Allahü Teala kıyamet gününde getirip onu önümüze koyacaktır. Şöyle bir şey hayal edin, tasavvur edin. Bir kamera var. Bu kamera günlük hayatımız içerisinde yapmış olduğumuz her şeyi kayıt altına alıyor. Ticaretimizi, alışverişimizi, aileyle olan, akrabalarla olan ibadet hayatımızı, ama her şeyi kayıt altına alıyor ve deniliyor ki bu belirli bir aralıklarla topluluğun önünde size izlettirilecek. Ve topluluk da günlük hayatınız içerisinde yapmış olduğunuz bu şeyleri izleyecek.
Soruyorum sizlere, o topluluğun seyredip de sizi ayıplayacağı bir davranışı yapma içerisine, gayreti içerisine girer misiniz? Bizler de şunu biliyoruz ki günlük hayatımız içerisinde kaydedilen her şey ama her şey kıyamet gününde getirilecek, bizim önümüze konulacak ve seyretmemiz için bizlere gösterilecek. Bizler bir Müslüman olarak hayatımızı şöyle yaşamalıyız. Biz her ne kadar Allah'ı görmüyorsak da Allah bizi görüyor ki görüyor bilinciyle hayatımızı yaşamalı, idame ettirmeli. Ticaretimizi, alışverişimizi, aile hayatımızı, bütün ibadet hayatımızı bu minval üzerine yapmalıyız. Kıymetli kardeşlerim, Müslüman olmayan birisi gelse size dese ki sen bir Müslümansın, bunca zamandır Allah'a kulluk ediyorsun. Şu kendisine kulluk ettiğin, ibadet ettiğin Rabbini bizlere bir tanıt da biz de bu vesileyle Müslümanlığı seçelim deseler, acaba sizler kendisine inandığınız, kulluk ettiğiniz Rabbinizi o kimseye nasıl tanıtırsınız? Kaç dakika ve ne kadar tanıtırsınız?